Değerli arkadaşlar, AGS ile ilgili özellikle genel kültür kısmıyla ilgili birkaç fikrimi beyan etmek isterim. Özellikle AGS tarih açısından geçtiğimiz yıllarda yapılan eğitim kurumları yöneticiliği sınavı vardı. Ondaki içeriğe çok benzeyeceğini düşünüyorum. Yani tarihimizin, özellikle Türk tarihinin büyük bölümü yine sınavda olacaktır. Özellikle Türk İslam tarihi, Osmanlı tarihi bırakmayın. Kesinlikle çıkacak, bakın benden söylemesi. Özellikle Osmanlı tarihi konusu bence banko. İnkılap tarihinden de zaten soru gelecektir. Yine güncel kısımdan da sorunun gelmesini bekliyorsunuz. Ben şahsi düşüncem, yani güncel de soracaklardır. Anayasayı yine göreceksiniz. Coğrafyada Türkiye coğrafyası şeklinde olacağını ifade ettiler. Ama bir tarihçi olarak şunu ısrarla belirteyim. Türk tarihi sorusu gelecek. Yani bazıları inkılap tarihine bakın diyor. Diğerleri sanki sorulmayacak gibi bir izlenim oluşuyor. Ben bunu düşünmüyorum. Gerek Türk İslam tarihi, yani Karahanlılardan sonraki süreç, gerekse Osmanlı tarihi, özellikle Osmanlı'da kültür, medeniyetin yoğun olarak geleceğini tahmin ediyorum. Zaten bu arada 2025 Eğitim Kurumları Yöneticiliği Sınavı soru dağılımı da değişti. Şimdi ben size buradan eğitim kurumları soru dağılımı ne şekilde oldu onu da size göstereceğim. O da size yine bir fikir verir diye düşünüyorum değerli kardeşlerim.